Merhaba, benim adım Şerife. 19 yaşındayım şu an. Ama hastalandığımda 18'dim. Evet, ben de savaşçıyım. 19 yaşıma bile onkoloji koridorlarında girdim. Evet, bir de anneyim. Çocuğum da var. Kızım, Gönül. Henüz 40'ı bile çıkmamıştı kafama bir ağrı saplandığında. Griptim. Grip diye önemsemedik. Doktora gitmişti. Gripsin dedi. Tylot, aferin, Parol. Bu tür ilaçları verdi gönderdi. Bir hafta yattım geçmiyor. Artık dayanamıyordum. Fakat sanki kafam yerinden çıkacak gibiydi. Gözüme vuruyordu. Bir doktor tanıdığımız kafamdaki ağrıdan dolayı nörolojiye gitmemi söyledi. Tamam dedik. Artık gripten çıkmıştı çünkü bu ağrı. Sürekli kusuyordum. Hiç yemek yiyemiyordum. Ve artık dengem de kaybolmaya başlamıştı. O kadar zor ki. Anlatırken şurama düğümleniyor bir şey. Tekrar tekrar yaşıyorum sanki. Doktora gittim. Tomografiye çekti. Dedi ki yanında ailen var mı? Dedim 18 yaşındayım. Bana da söyleyebilirsiniz. Hayır dedi, söylemelik bir şey değil. Ailen varsa çağır. Durum çok acil. Ben de dedim babam var. Babama dedim doktor seni çağırıyor. Bir şeyden anlamadım. Babamın suratı bir anda düştü. Geliyorum dedi. Geldi, elimi tuttu ve girdik. Doktor dedi ki kızınızın beyninde kitle tespit ettik. Acilen ameliyat olması gerekiyor. Bir dakika, bir saniye bile kızınıza zarar.
O an gördüm ya babamın halini. Hayırlısı dedim. Sen şu an kızın için buradasın. Ben de kızım için ayakta durmak zorundayım. Koydular beni ambulansa. Hiç demediler kızınla vedalaşır mısın? Geri geleceğimi bilmiyorum ki. Hiç sormadılar. Kızınla vedalaşacak mısın?